Arkadaşlar hepinize merhaba. Step App'te ön kayıtlar açıldı. Uzun zamandır beklediğimiz şey hemen geldi. Siz de hemen yerinizi almak istiyorsanız Step App'e girdiğiniz zaman burada uygulamaya deneye tıkladığınız anda uygulamaya git diyorsunuz. Bakın burada açıldı. Buradan hemen e-posta adresinizi girerek başlıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra size e-posta onay kodu geliyor. E-posta onay kodunu girdikten sonra ön kaydınız açılmış oluyor. Orada affiliate kısmı var. Eğer affiliate girerseniz de şöyle günlük size yağ, enerji veriyor. Ne kadar siz de paylaşım yaparsanız enerji affiliate kodunuzu referral, siz de o kadar günlük enerji alıyorsunuz. Bakın ben size kendiminkini göstereyim şöyle. Şuradan bir saniye. Bunu kapatıyorum arkadaşlar. Gizli sekmeden açmıştım. Mesela gördüğünüz gibi affiliate'de tavsiye ekledi. 0 kullanıcı. Burası 1 olur, 3 olur. Ne kadar günlük paylaşım yaparsanız, ne kadar kişiye referral kodunuzu kullandırırsanız işte günlük artı 3 yağ veriyormuş mesela. Cüzdan ekledikçe artı 5 yağ veriyor. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu arada hala şeyleri açık. Stake. Benim şu an 232 tane var stake'im. Fitfi coin'im. Bakın görüyorsunuz burada 9 gün kalmış stake'in bitmesine. İşte ilk drop gelirse ilk ayakkabı, biliyorsunuz ilk gelenler özel oluyor seride. Siz de şansınızı denemek istiyorsanız stake deyin. Bir kaybınız olmaz bence. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ön kayıt yapmayı unutmayın. Hemen yapın.